Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım güzel bir vakit geçiriyorsunuzdur. Şimdi bugünkü konuşacağım konu sizlerle, biliyorsunuz ki NBA Final serisi hala devam ediyor. Ve dördüncü maç geride kaldı. Lakers 3-1 öne geçti. Serinin 5. maçı bu gece saat 4'te. Ben de 5. maçtan önce serinin diğer maçlarına hani bir bakalım. Lakers 3-1 öne geçerken neler yapmış? Miami geriden gelebilir mi? Onu bir konuşalım istedim. Açıkçası Lakers'ın hani Miami karşısında biraz zorlanacağını düşünüyordum. Çünkü Miami Lakers serisine gelene kadar çok iyi basketbol oynadı. Çok da o alan savunmasını iyi yaptı. Ve özellikle Bam Adebayo ve Jimmy Butler'ın inanılmaz performansı ve takım arkadaşlarının onlara uyması Miami'nin açısından iyiydi. Ama seriye başlarken sıkıntı şurada. Serinin ilk maçında Lakers inanılmaz ezdi. Yani çok ezdi. Hani gerek Anthony Davis, gerek Dwight Howard ve LeBron James önderliğinde. Hatta Lakers'ın bence hani şu an hala da dahi Miami'nin bench'i Lakers'ın bench'ine cevap verememiş durumda. Çünkü Rajon Rondo, Kyle Kuzma, Caruso inanılmaz katkılar veriyor. Hani az sayılar atıyorlar ama hani gene de iyi katkılar veriyor Miami'nin bench'ine göre. Goran Dragic'i kaybettiler. Hani Bam Adebayo sakatlanmıştı. Goran Dragic de sakatlandı ama Bam Adebayo geri döndü. Sıkıntı şurada. Şimdi şey yok. Goran Dragic yok. Onun yerine Kendrick Nunn oynuyor. Kendrick Nunn da Goran Dragic gibi hani böyle pas görüşü olan, alıp anında karar verip ya şut atabilen ya da arkadaşlarına basket atmasına pozisyon hazırlayan biri. Hani Kendrick Nunn'da o yok. Kendrick Nunn sayıları sınırlı bir basketbolcu. O yüzden hani Miami oradan biraz darbe yedi. Bam Adebayo geri döndü. Yani geri dönmesiyle beraber Üçüncü maçı kazandılar. Hani bu güzeldi. Çünkü hani hem Jimmy Butler, Bam Adebayo, Tyler Herro ve Jae Crowder inanılmaz oynadılar. Hani Lakers'ın bench'ine çok iyi karşılık verdi Miami bench'e ama sadece o maçta kaldı. Hani dördüncü maçta tekrar hani çok yakın geçti ama gene de Lakers ezdi Miami'yi gene. Hala dahi Bam Adebayo Anthony Davis'i savunurken çok dışarı çıkıyor. Dışarı çıkmasından ziyade içerisi boş kalıyor. İçerisi boş kalınca hem LeBron James hem Dwight Howard, Caldwell Pope içeri rahatça girip hem rebound alıp hem de basket atabiliyorlar yani. O büyük sıkıntı Miami açısından. Çünkü Bam Adebayo boyalı alanı iyi savunan ve birebir de çok iyi. Hani ona yakın gelirseniz çok iyi savunun ama eğer dışarı çıkartırsa ki Anthony Davis de dışarı çıkıyor. Hiç Antetokounmpo gibi oynamıyor Bam Adebayo'ya. O yüzden de Miami'nin savunması kısa kalıyor Bam Adebayo dışarı çıkınca. Ama yine söylediğim gibi üçüncü maçtaki performansı çok güzeldi. Hani Miami'nin. Dördüncü maçta ona yakın bir performanstı ama Lakers'ı geçemediler. O yönden bir sıkıntı oldu. Ama 5. maçta yani bu gece ya tamam ya devam maçı olacak Miami için. Hani Lakers'ın kaybedecek bir şey yok. Şu an 3-1 önde. Eğer Miami seriyi uzatmak istiyorsa 6. maça daha böyle efektif bir şeyler yapmaları lazım. Çünkü seride şunu gördük ki hani Jimmy Butler tamam basketbolu kafasını vermiş. İnanılmaz oynuyor. Ama Miami buraya gelirken hem Jimmy Butler'dan, Goran Dragic'ten, Bam Adebayo'dan ve Tyler Herro'dan inanılmaz katkı alıyordu. Şimdi Goran Dragic yok. Ve yük Duncan Robinson'a, Tyler Herro'ya ve Bam Adebayo'ya kalmış durumda. Yani Jimmy Butler çok iyi takımını ileri taşıyor. Hani çok iyi liderlik yapıyor. Ama bir LeBron James gibi değil tabii ki de. Hani inanılmaz oynuyor.
Hani şu anki aktif oynayanlar arasında belki de en iyisi. Hani tüm zamanların en iyilerinden biri. Hani LeBron James zaten onu tartışmaya gerek yok. Keza Anthony Davis de öyle. Dwight Howard da öyle. Hani çok iyi, iyi oynuyorlar. Bakalım bu gece düğüm çözülecek. Ya Lakers şampiyon olacak ki ben bu saatten sonra bırakacağını düşünmüyorum. LeBron James çok konsantre olmuş durumda. Aynı keza demin de söylediğim gibi Dwight Howard ve Anthony Davis de öyle. Ama ben Miami'nin tekrar bir biz bu işte varız, hani daha seri bitmedi diyeceğini düşünüyorum. Bu arada saat 4'te, hani onu da ben burada bir not almıştım. Onu söyleyeyim dedim size. Saat gece 4'te. Şimdilik bu kadar. Gün içinde güzel bir video daha gelecek. Gününüz güzel geçsin. Videoyu beğenip paylaşın. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.